Annem. Günaydın ve hoş geldin yeni bir videoya. Şu anda saatlerimiz altı kırk ve kronometrem bir saat, bir buçuk saat. E, matematik çalışıyorum. Fonksiyonlardan soru çözüyorum. Arada ufak bir yemek yedim. Yemek değil de börek yedim. Ve don, donmuş börekti. Yani dondurulmuş böreği ısıttım. O midemi mahvetti. O yüzden bir tık enerjim düştü. Dedim ki daha da enerjimi kaybetmeden videoya giriş yapayım. Şöyleyim zaten. Çalışıyorum. Ee, neydi? Öyle bugün kütüphaneye gideceğim. Umarım midemin ağrısı bir an önce geçer ve toparlanırım. Hava çok soğuk İstanbul'da. Gerçekten aşırı soğuk ve çok üşüyorum. Yani bir önceki videoda kısa kolluydum herhalde. Oradan anlayabilirsiniz. Neden bu kadar aktifim? Çünkü video çekmek beni daha motive hissettiriyor ve daha çok ders çalışıyorum video çektiğim günler. O yüzden her gün video çekeceğim falan diyormuşum. Neyse. Ee, öyle. Çok ağladım. Ders çalışıyorum. Çok da bölmeyeyim şimdi. Ufak bir giriş yapmak istedim. Çok öpüyorum.
Birazcık daha kendimi toparladım. Saat şu anda yedi buçuk oldu. Hazırlanacağım. Hava halen gece bu arada. Ee, hazırlanacağım. Ee? <laughs> Hazırlanacağım. Sonrasında kütüphaneye geçeceğim. Orada yine sabahtan akşama kadar etüt yapacağım. Şu anda tekrardan yine saatli çalışmaya döndüm. Normalde hani beni biliyorsanız ilk başlardan ben saatli çalışıyorum. Hani benim hangi saatler hangi dersi çalışacağım ya da ne yapacağım, yani programı ben ona göre yapıyordum. Ama şimdi koçum şey yapıyor. Bu görevler bitecek. Öyle olunca da ben hani lay lay lom çalışıyorum ve sanırım iki video önce falan kendime kızdım. Kütüphanede on iki, on iki saat bulundum ve evin üzerine sadece altı saat kütüphanede çalıştım ve dedim ki ben o geri kalan altı saatte ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Ne telefonla oynadım, ne video editledim, ne birisiyle dışarıya çıktım, ne bir şey yaptım. Tüm gün kütüphanenin içindeydim ve altı saat hiçbir şey yapmadım. Yani o altı saati daha erken bitirseydim belki kendime zaman ayırabilirdim. Neyse, düzene sokacağım kendimi yavaş yavaş. Şu an çalışma saatlerimi arttırdım. Kendimi bir tık daha toparlamaya çalışıyorum falan. Ve yorumlarda geziyordum, şey gördüm. Çok fazla benim hocamın kitaplarını kullandığım için çoğunuzun aklında benim hocamın kitaplarıyla ilgili soru işareti var. Instagram'da falan da geliyordu. Hani Zeynep işte benim hocamın kitapları detaylı mı, alınır mı, değer mi diye. Çünkü zaten ben e, birkaç video önce benim hocamın kitaplarını size söylemiştim. Ben matematik, biyoloji ve Türkçesini kullandım. Bakın yani yırttım, biçtim. Hani kitapları gerçekten parçaladım. Ee, ve biyolojisini gerçekten çok sevdim. Hani her ders çok güzel. Hani şu an sen şeyde kimyayı da oradan ilerleteceğim ama şu an kimya çalışmıyorum. Kitapların içini göstereceğim ama ondan önce birkaç bir şey söyleyeyim. Şimdi Türkçe ve biyoloji adına konuşuyorum şu an sadece. Kitapların ders anlatım noktasında bence şey çok güzel. Hani o içinde verdiği bilgiler çok detaylı ve hani soru çözümüne geçtiğinizde hani ben başka kaynaktan da soru çözüyorsam bu ders notlarını açıp bakıyorum ve hani bütün ihtiyacım olan bilgilerim orada zaten. Burada kendime bir defter oluşturuyorum aslında. Ee, şimdi gösteriyorum. Şimdi Türkçe bu şekilde gerçekten çok fazla örnek ve çok güzel, çok detaylı bir Türkçe notu. Böyle yani bu Türkçe, şöyle bir de göstereyim. İçerisinde sorular da var bu arada. Hocanın kendi şeyinde çözdüğü. Soru bankasındaki soruları da Kadir Hoca çözüyor. Soru bankası da bu şekilde. Ben yırttığım için göremeyebilirsiniz. Çözülmüş bir şekilde. Çünkü yırttım. İçinde böyle bir şey var. Afiş mi? Abajur, abajur ne alaka? Neyse. Biyolojisini gösteriyorum.
Şöyle. Umarım gösterdiğim kısımlar sizin için yeterli olmuştur. Yani dediğim gibi ben aşırı memnunum. Çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz zaten. Hani sadece bu kaynaklarla kalmıyorum ama şu an başlangıçta ilk olarak benim hocamın kaynaklarını çözüyorum. Şimdi hazırlanacağım. Sonrasında kütüphaneye geçeceğiz.
I never really know what's going on. Look at
Çantam yine, yine çantam. Benden ağır. Yani size nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama dop dolu. Abla gül gibi evin var, niye gidiyorsun? Kendimi şey gibi hissediyorum. Bir tane, bakın halka küpe taktım. Neyse. Ee, bir tane kız var. Adını unuttum. TikTok'ta sürekli böyle görüyordum önceden. Abla niye böyle abla? Şimdi çoğu yorumumda da abla yazdığı için gelen mesajlarda da öyle. O yüzden istemsizce öyle diyorum. Neyse, karnımın ağrısı geçti. Duşa girdim. Birazcık toparlandım. Kendime geldim. Saçım halen ıslak. Niye ıslak bilmiyorum. Ee, şey diyecektim. Ne diyecektim? Ha, motor tamire gittiği için bir tık bekliyorum. Saat dokuz kırk. Şimdi çıkacağım birazdan. Gideceğim kütüphaneye. Umarım randevumu atmaz. Atsa da yenisini alırım ama olsun. Ufak gözüme rimel sürdüm. Minik süslendim. Ben kütüphaneye gidiyorsun. Çünkü kütüphaneye gittiğimde daha verim alıyorum. Yani evde de çalışırken verim alıyorum ama kütüphane o kadar uzak değil. Yani motorla on dakika. O yüzden hani evde yalnız başıma ders çalışmaktansa topluluk içinde çalışmak benim için daha verimli. Öyle. Yani geçenki izlediğiniz vlogda bir tık sıkıntılar çektim. Çok kalabalıktı çünkü pazar günüydü. O yüzden zordu ama bugün iki tane randevu aldım. Yani sabahın ve öğlenin yeri hazır. Akşam zaten çok yer dolmuyor. Yani sabahın şeyini açtığımda akşam için de yer alacağım. Öyle yani bir konuşayım dedim. Çünkü kütüphaneye gittiğimde yine konuşamayacağım büyük ihtimalle. Niye utanıyorum bilmiyorum bakın. Ama onu da çözeceğim. Utanmayacağım. Öyle yani. Çok öpüyorum.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
İki saatlik biyoloji etütü yaptım. Şimdi mola verdim. Tekrardan derse döneceğim.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven Give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me
Şimdi molaya çıktım. Yemek yiyeceğim. Normalde on beş dakika molam vardı ama hiç yemek molası koymamışım. O yüzden e, işte on beş dakikanın üstüne bir tık daha mola yapacağım. Hemen yemeğimi yiyip derse geçerim. Öyle. Çok güzel gidiyor şu an. altı buçuk saat falan oldu. Size çektim zaten. Öyle. Kütüphaneye geçiyorum şimdi. Çok utanıyorum. Önümden bir, bir milyon insan geçiyor. Bir milyon. Öptüm. İçecek aldım bir tane. Su alacaktım ama bir litreliği bitmiş. Öyle şimdi gidip yemek yiyeceğim.
soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll
Oğlum telefonu almamışlar. Şimdi kütüphaneden çıktım. dokuz saat oldu. A V M'ye geldik. Altıma kütüphanede giymek için rahat bir şeyler bakacağım. Çünkü o gördüğünüz gri eşofmandan başka kütüphanede giyecek bir şeyim yok. Ve bugün pantolon giydiğim için de yani oturamadım. Yemin ederim o kadar çok totom ağrıdı ki. Neyse şimdi ucuzundan şöyle altıma. Şimdi X-ray'den geçeceğim ve nefret ediyorum. Saat, saat şu an dokuz kırk dört, eve geldim. Üzerimi değiştirdim. Hava o kadar soğuk ki gerçekten. Bir tane e, Defacto'dan şey aldım. Böyle Tyt gibi İspanyol paçalı kumaş.
Öyle bir şey aldım. dört yüz liraydı, uygun diye onu aldım. Eşofman almak istemedim. Neyse, çünkü kalıplarını beğenmedim. Şimdi kayık biraz ya, kendime gelmeyi bekleyeceğim. Saat on birde koçla görüşme var. Ama görüşmeyebilirim. Çünkü programım bitmedi. Yani bilmiyorum. Ona biraz modum düşük zaten. Hani köpek gibi çalışıyorum ve verdiği programı yapamıyorum ve diyorum ki ben acaba yani deli miyim? Neyse. Öyle yani onunla konuştum. Hatta kızmış neden dönüt vermiyorsun diye.